Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün The Bus oynayacağız. The Bus oyununu bilmeyenlere şöyle kısa bir tanıtayım arkadaşlar. Yüksek grafikli bir oyun ee, arkadaşlar ve çok deli işlemci tüketen ve bir şey arkadaşlar oyun. Otobüs, şehir içi otobüs simülatörü arkadaşlar. Şöyle kısaca bahsedecek olursak Berlin, böyle Alman, Fransa oralarda arkadaşlar işte seferler yapacağız. Şöyle aracı çalıştırmak için I'ya basın diyor. Sistem başla, tur numarası girin. Mesela buradan başla dedik. Neymiş pinimiz? altmış iki doksan dokuz, karışık yani, bunu ben de şey yapamıyorum, beceremiyorum. Line'ımız beş yüz, turumuz sekiz. Tamam. Şimdi motoru çalıştırmak için basılı tut.
Moin.
Heh, gelmeye başladılar arkadaşlar bak. Şöyle kamerayı şöyle açayım ben. Heh. Kapıları kapat. Tamam. Şimdi ayarları falan daha yeni yaptım. Tam şey yapamadım arkadaşlar. İç aydınlatma yaptım. Şimdi klimayı açmamız gerekiyor. Fren pedalına basacaksın. Vites yükselt. El frenini indir falan filan. Bir sürü iş. Tara, tara, taraversi çok yani. Altımızda elektrikli araç var. Bu arada bütün araçlar elektrikli herhalde ya. Bir Scania'nınki değil galiba. Elektrikli Mercedes-Benz'in e, şehirler arası otobüs yolcusu var arkadaşlar. Otobüsü var. Harika bir araç. Şöyle başlayalım. Ses çıkmıyor araçlardan bak. Görüyor musun? Birkaç araç var. Oyun kasarsa arkadaşlar kusura bakmayın. Çünkü çok deli bir işlemci tüketen bir araç olduğu için. Baba ışık mı var? Her yerde ışık var. Ve ölçeklendirme şey arkadaşlar. Birebir ölçeklendirme yapılmış bir oyun. Öyle söyleyeyim size. Berlin'de birebir ölçeklendirme yapmışlar. Şöyle sinyalimizi verelim. Hadi baba. Ne yapıyorsunuz ya? İnecek varsa açayım ha. Işıklarda yolcu indiririz, bindiririz. Hiç problem değil bizim için, yasak. Araba bir anda atıyor arkadaşlar. Elektrikli olmasına bakmayın. Atı veriyor yani gaza bastım mı. Yani gaza tam köklemiyorum o yüzden. Kökledim mi böyle oluyor. Ya şunu bir sollayayım.
Marschallbrücke.
Öksürme oğlum, öksürme ya. Arkadan sesler geliyor ya. Heh, bak duraklar orada gördüğünüz gibi. Abi şey, Allah. Direksiyonu o ara tutmuyordum. Çok iyi bir oyun. Oo, bir sürü yolcu var. Şuradan ekmeğimize bakacağız. Şimdi kamera açımızı değiştiriyoruz. Bak kapıları açtık. Hepsini aç dayı açmışken ya.
Hı. Hepsi bindi. Navigasyonu takip et. Şimdi kapılarımızı kapatalım. Ön kapıyı da kapatalım. Heh. Haydi bismillah. Navigasyondan devam. Gazı kökleyince öyle bir ses çıkıyor. Çok harika bir ses. O yüzden tam köklemiyorum ya. Kökleyince harbi hızlanıyor yani. Sonra frene bastım mı da şöyle bir kaydırma efekti veriyor falan. Bak şimdi. Böyle bir öne yatırıyor falan. Şöyle ben sağdan yapıştırayım abi. Yok, sağdan izin vermedi. Şöyle sollasam diyeceğim de araba varmış.
Charité Campus Mitte.
Kampüs miti bir şeyler dedi ama tam anlayamadım. Orada bir e, dil sürçmesi oldu galiba. Işığı açmaya gerek yokmuş ya. Arkadaşlar telefonu sessiz alalım. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Yani, lan, oradan da şimdi biri diyecek ki kardeşim bura cami mi? Hayırdır. Selektörümüz var mı? Ayarlamamışım. Şuradan sinyalimizi verelim arkadaşlar. Sağa duracağız. Şehir içinde otobüs kullanmasını çok seviyorum ya. O yüzden bak bu tarz oyunları seviyorum. Fernbus da öyle. Kamera açımızı açalım. Arkayı kapattık geri herhalde. Heh. Bir dakika. Heh tamam. İnin binin, inin binin hadi yallah. Yallah tazik. Abi araç şöyle yana yatıyor, görüyor musun bak. Kapı açılınca bak şimdi kapattım mı geri kalkıyor. Böyle de bir sistem yapmış ya adamlar. Neyse çıkalım arkadaşlar yola. Kamera açımızı ayarlayalım. Sinyal mi açık kalmış? Adamlar bak buralar falan çok güzel. Adamlar yapmış, şehri yapmış. Yani E T S'de böyle şeyler göremezsiniz arkadaşlar.
Robert-Koch-Platz.
Haberiniz olsun. Ha aracın iç-, bu arada bu oyunda erken erişimde arkadaşlar. Onu da belirtelim. Erken erişimde olmasına rağmen dışarı optimizasyonu harika. Ha, araçlara biraz daha güzel bir değinilmesi lazım ama onu söyleyeyim. Araçlarda da şey değil ha, kötü değil. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Videoyu dört K atarsam zaten belli olur da. Bak. Bütün tuşlar aktif işe yarıyor. Bunu mesela gördünüz mü? Atıyorum yani. Kapıları açma tuşu hangisi mesela? Onu şuradan bakacağız. Hah.
Köprü kaldır, ha, aksi indir bilmem ne bak. Şurada kapı açma tuşları, arka kapı açılma boşluğu. Neyse şu an ceng ceng ediyorlar. Şöyle yapacağız. Kapıları açalım. Gördün mü? Araba indi aşağı.
Guten Morgen.
Good morning. Size de good morning efendim. Kapıları kapatalım. Şu geliyor mu gidiyor mu? Dur bir dakika onu bir göreyim. Oğlum. Adam hasretme ya. Tamam şöyle bay bay desene ya. Allah Allah. İlla bana önünü kaldırttıracağınız yani otobüsün bana. <laughs> Bastım mı şöyle oluyor ya, kalkıyor yani. Bak freni basacağım şimdi. O da çok böyle bir öne attırıyor yani. Dayı sen bekle. Hop ne oluyor dayı ya? Yapmayın bunu bana ya.
Invalidenpark.
Şurada bisiklet yolu. Bas bas bas. Abi bastım mı kökledim mi çok efsane oluyor bak şimdi. Görüyor musun? Ana burada duracakmışız arkadaşlar. Dokunmadan. Ben buraya tam oturamadım. Ha oldu oldu oldu. İdare eder. İdare eder. Bak adama sıfır yanaşmışım, gördün mü? Öyle de dururum. Evet şimdi bir kapılarımızı açalım. İnenin insin, binen binsin. Burada inecek binecek yok. Bir kişi bindi. Bir kişi indi. Güzel. La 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 çabuk la, ışığı kaçırma la. Kökle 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 kökle. Dolmuşçular. Biz dolmuşçuların işi de böyle arkadaşlar. Ne yapalım? Allah. Biraz hız yapıyoruz ya.
Hauptbahnhof.
Şuradan makas alırım. Yok canım o kadar da değil. Siz de çok abarttınız. Aha bu sefer girdik. Geçmiş olsun. Ne oldu şimdi? Kimse tepki vermedi arkadaşlar. Abi şuraya baksana, adamlar ne güzel yapmış ya. Anasını satayım ya. Şuna bir bak ya, bak şu tarafa bak. Arkadaşlar şura durağımız. Kaç durağımız kaldı? Ona bakalım bir. Gözüküyor mu burada bir yerde? Varış falan filan. Herhalde gözükmüyor. Şöyle kamera açımızı ayarlayalım. Abi şuna bak ya. Hasta olduk ya. Açın be gençler, açtım kapıları. İnin binin arkadaşlar. İnin binin, inin binin. Hadi bakayım. Hızlı, seri. Çok kişi indi ya. Otobüs boşalığa aldı. Vallahi boşalığa aldı otobüs. Arkadan da binebilirsin koçum. Aferin.
Geri kapat. Ya arkadaş yine kırmızı ışığa kaldık ya. Bir ara da gece seferi atarız arkadaşlar. Hoşunuza giderse bir bakalım bir izlenme durumuna göre, ona göre seferleri çoğaltırız. Bas bakalım. Tam da yeşile denk gelmişim. Yapıştır. Yavaş yavaş gidelim de şöyle görün ya. Bak burada da yeşile denk geldim. Retarder falan hepsi var arkadaşlar. Hı. Şu araya girebilir miyiz? Deneyelim. Girdik yala. O bizi sollatmayacak başka türlü. Yolu ortaladı. Ağır ağır gidiyor. Ulan Hüseyin abi, Hüseyin abiye de buradan selamlar arkadaşlar. The Bus'ı bana aldıran o oldu. Al dedi bak çok bağlanacak falan. Aldım. İyi ki de almışız arkadaşlar. Harika bir oyun. Ha, tabii sistemi biraz yoruyor mu? Yoruyor. Bunun için güzel bir işlemci lazım arkadaşlar. En az sekiz çekirdekli. sekiz çekirdekli de bile yani ultra'da çekim yaparken adamlar sorun yaşıyor yani. Öyle söyleyeyim. Bayağı bir sağlam bir sistem lazım arkadaşlar buna.
U-Bahnhof Turmstraße.
Şu an bile mesela bende drop oluşmaya başladı. Bazen oluyor. Geliyor gidiyor. İnşallah videoda sorun olmuyordur. Ona da bakacağız artık video çekiminden sonra. Test etmedim hiç. Bu ilk testim sayılır. Yolculuğumuz herhalde son durak mı bilmiyorum. Biraz asılayım bakayım bir ne olacak. Hah, yeşil ışık. Retarder sesi yok. Mecbur sağa durdum, sağa döneceğiz çünkü.
Dönüşümüzü gerçekleştirdik. Şimdi şuradan da sola duracağız. Sola döneceğiz. Bir... Oy, dönemiyordum az daha arkadaşlar. Çok ani hızlandık. Burası son durak mı? Bak onu da bilmiyoruz işte. Kaçıncı durak? Kaç durak kaldı? Onları mesela onları yavaş yavaş öğreneceğiz arkadaşlar. Şu anda olay bu. Lan göremiyorum ki. Heh, kapıları göremiyorum. Kim girdi, kim çıktı? Onları görmem lazım benim. Şöyle durayım bari. Heh. Gözüm üstünde. Para ödemeden geçtik. Neyse hadi bakalım. Gelen var mı? Dur bakayım. Şunlar geliyor gibi. Hadi arkadaşlar. Acele edelim biraz. Koşun. Akşama kadar sizi beklemeyelim. Aa, abla bin. Aferin. Haydi gidelim artık. Ne diyor? Sonraki durak için. Evet, sonraki durak kalkış. on iki dakika olmuş daha. Bu arada şöyle bu oyunda şöyle bir güzellik var. Zaten Hüseyin abiyi takip edenler arkadaşlar, Hüseyin abinin Diamond Games. Diamond Games'i takip edenler zaten biliyordur her şeyin de ben yine takip etmeyenler için söyleyeyim. Ee, bu oyunda işte mesela Berlin'deki havaya uyarla şu anki tarihe göre çekip açıyor oynuyorsanız mesela Berlin'deki şu an atıyorum hava yağmurluysa şey yapıyor, yağmurlu hava oluşuyor. Çok değişik bir şey ya. Ya buranın ışıkları adamı delirtiyor ya. Hadi da. Ne yaptı şimdi bu ışık? Hah, yeşil yandı. Sarıyı gördüm de. Abi oyun akıyor. Çok iyi arkadaşlar oyun. Gerçekten şehir içi otobüsçülük şeyinde çığır açacak bir oyun yani diyebiliriz. Zaten Hüseyin abi takip edenler de büyük ihtimal bunu birçok kez duymuştur diye tahmin ediyorum. Çünkü öyle yani. Harbi oyun efsane.
Turmstraße, Beusselstraße.
Şu yeşili kaçırma. Harikasın. Kökledim arkadaşlar. Ne yapayım ya? Lan bir yeşil yansan ne var şimdi? Yandı. Yapıştır. Yaslandım abi. Oh. <laughs> Oy, ne oldu baba? Az daha dönemiyorduk ha. İkinci kameraya geçelim. Şöyle. Ver coşkuyu.
Hadi bakayım. Herkes indi bindi. Haydi gidelim dostlar. Son durak herhalde. Son bir durak mı kaldı? Toplamda on durak olması lazım arkadaşlar. on adet durak gidecektik. Onu videonun başında belirtmedim ama onu daha on diyemedim. on adet durak gideceğiz. Evet. Gideceğiz. Söylenişi öyle olması gerekiyor. Gideceğiz. Mesela o da bir diksiyon kuralıdır. Anlatabiliyor muyum? Gideceğiz diye yazılır ama gideceğiz diye okunur arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şu ışıklar bitirdiniz beni be. Devam ki. Arkadaşlar. Şimdi bas yeşil ışık. Ah, geçtik. Şurada bir durak daha var dayı. Yavaşlayalım. Arada retarderle yavaşlıyorum. Çok böyle böyle olmayalım diye de. Kapıları açalım, arabayı yatıralım. Burada tren garı varmış. Ha, bak sen. Ve tren istasyonuna inmek için abi şuradan şöyle bir asansör yerim var. Yo, merdivenmiş. Böyle bir yere giriyorsunuz. Haydi gidelim. Ben bunlara şey yaparım ya. Yapıştırırım sağdan. Gelen giden yok. Yavaştan ıktan ıktan gidelim. Olmaz mı? Otobüsüz biz sonuçta yani. Bak otobüs yeri var burada. Sağda şeridi var. Otobüse özel şerit yapmışlar. Değildir ya, orası çok dar ya. Çarparım ben oradan nasıl. Park ederken neyse de yani. Heh, yeşili kaçırmadık, harika. Bir aha. Nereden gideceğiz? Sağdan mı düz mü? Ona karar verebilseydim sağdan mı düz mü? Yeşil ışığı kaçırmıyorduk. Şimdi araç da geliyor. Bak geçemeyiz de. Tamam ya, yaya maya yok, bas. Aa, tövbe estağfurullah. Şurada da bir ışık var. Abi oyunun her yeri ışık ya. Bu oyunun da bu şeyi gıcık arkadaşlar. Işıklardan şey yapamıyorsunuz. Işıklardan yani ilerleyemiyorsunuz. Allah çok mu bastık, ne yaptık? Oyunun direksiyon şeyi de çok farklı. Fernbus gibi. Giderken böyle, durduğumuz yerde daha fazla farklı. Hızlı gittim daha farklı. Kalibresi yani.
Bu sefer iyi yapıştırdım ama. Öf öf öf. Burada bir nehir gibi bir şey var. Kanal var. Burada zaten bizim durağımız var. Ha, bak adamlar durağın içinden bile geçmiyor, görüyor musun? Türkiye'de olsa oraya park ederler kesin. Baba kapılar aç. Oo, burada iyi indik. Burada iyi indiler arkadaşlar. Son durak mı bura? Yok, bizim durağımız var daha. Bindin mi? Bak yine o adam. Kapat. Ben şöyle yavaştan bir sol şeride geçeyim. Bura niye bekliyor? Aa, onlar park etmiş ya. Sağ şeride park etmişler. Ben ne diyorum lan, bunlar niye ışık mı bekliyor? Sonradan fark ettim. Biri öndeki aracı takip et dedi, o yüzden bastım. Şu an sekseni falan gördüm yani. Sağla lan şunu. Sağla lan şunu. Ya hak. Arkadaşlar öldük galiba. Ne oldu? Gençler ölen bir yüten var mı? Aferin lan size. Emniyet kemerleriniz hepsi. Hepiniz de bağlamışsınız. Şöyle bir bakalım abi. Gelen giden yoksa kötü kaza yaptık ya. Abi bazen çok hızlı bastım, makas atayım dedim. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ha? Ha? Ne oldu? Video çekiyorum, video. E hadi gel sen de gel. Beraber çekelim. Tamam. Gel. Misafirimiz geldi.
Ha. Ha. He.
Dur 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 bekle bir dakika. El salla. Ha.
He.
Aferin aferin.
He. He.
Hadi gidelim. Dur yavaş bekle.
Mama.
Gaz pedalla. Heh, tamam tut. Sen sür. Ha. Evet arkadaşlar, son durak, son bir kilometre yolumuz kaldı galiba. Şöyle orayı da oğlumla birlikte çekeceğiz. Kapıya gelmiş, sonradan sesini duydum. Kamera oradan pek gözükmeyebilir. Direksiyon kamerası idare edin. Oğlum bayağı hızlı gidiyoruz ya. Dur, sinyal ver. Sağa döneceğiz. Artık ışık, ışık beklemiyorum arkadaşlar. Onu da belirtelim. Tut oğlum, çevir. Çevir. Heh. Tamam sen tut. Bas.
Evet. İyi, yeşili kaçırdık. Ah, yeşili geçtik. Hoppa. Evet. Şimdi çok mu hızlı gidiyoruz? Yukarıdan ha, son durağa geldik. Son durağa geldik. Çevir. Çevir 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 ha. Şunu geçelim. Hın hın hın. Yavaş. Yavaş. Zaten çok kötü kaza yaptık biraz önce sen gelmeden önce oğlum. Ya ben de kullanmayı bilmiyorum. Bak sen ne güzel kullandın yavaş yavaş. Ha, son durak arkadaşlar burası. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın. Şöyle yolcuları da arkadaşlar burada indirelim. Şöyle gösterelim. İnin baba hepiniz de, hadi bak. Bay bay. Bay bay yapın.